Ve Kayseri'de ilk düdük sesi geldi. Maç başladı. Nelson havalandırdı. Bakambu koştu. Cedric Bakambu. İkili mücadele. Kaybetmedi topu Bakambu. Sağ kanatta atak sürüyor. Orta arayışı şimdi. Orta geldi. Ceza alanı. Mertens kale alanı. Son anda müdahale Uzodinma. Tehlike geçmedi. Bir şut daha dışarıya. İlk tehlike Galatasaray'dan. Kerem. Hatalı pas Kerem'den. Savunma dengesiz yakalandı. Şimdi Gökhan ceza alanına sokuldu. Vurdu direkt dışarıya. Üst direkt dışarıya. Gökhan. Kayserispor'un gole en çok yaklaştığı an maçın başından bu yana. Oliveira. Bakambu yine pozisyon aldı. Gelmedi ona. Dönen top. Kayserisporlu oyuncularda dediğim anda Dubois kazandı. Dubois vurdu Bilal. Sert vurdu. Bilal çıkardı. Kerem çevirdi yine Bilal. Leo Dubois. İkili mücadeleyi ilk anda kazandı. Topuyla pas. Şimdi Kerem. Ceza alana döndü. Topuk pası. Kerem vurdu, dışarıya attı. Mükemmel bir pas, ardından mükemmel bir vuruş. Kerem'in ortası. Kafa vuruşu Berkan'dan, son anda uzandı Bilal. Bir kez daha korner. Dubois. Dubois yerde. Hakem baktı. Oyun devam ediyor, avantaja bıraktı. Oliveira kaleye baktı. Oliveira! Sergio Oliveira korner bekliyor. Sacha Boey. İlk yarının son bölümlerinde Galatasaray yeni bir şans arıyor. Kerem solda. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi sokuldu, açı buldu, kaleye baktı. Vurdu, dışarı attı. Kerem tam köşeyi düşündü, az farkla out. Mertens. Ortadaki boşluğa doğru Sacha Boey. Hareket alanını değerlendiriyor. Süratle taşıyor topu Sacha Boey. Solda Mertens kolunu kaldırdı. Ona doğru bir orta. Ceza alanı, gol pozisyonu Mertens. İkinci hamle. Kaleci. Üçüncü hamle, dördüncü hamle aldı Bilal. Bilal. Uzodinma. Uzodima'dan pas savunma arkasına. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu. Çaprazdan kapattı köşede Muslera. Muslera korner. Ali Karimi pas içeriye doğru. Şimdi ortaya gol pozisyonu dışarıya. Cardoso çevirdi, yakın mesafeden müdahale. Berkan. Sacha Boey tek top. Oliveira. Bu ikili arasında pas trafiği devam ediyor. Barış Alper de katıldı. Oliveira orta hazırlığı yaptı ortayı. Bir kafa kaleci. Icardi Bilal'i geçemedi. Korner. Mauro Icardi. Oyuna girdikten sonra ilk ciddi pozisyonu bu.
Kerem Demirbay. Atan yönü değiştirdi. Zaha'ya doğru. Zaha. Angelino. Icardi'yi düşündü. Yaptı ortayı Icardi. Kafa vuruşu dışarıya. Lionel Karol. Abdülkerim'den kurtardı topu. Kemen'e. Kemen sıyrıldı. Halil'den. Kemen'den sağ kanada. Mane orada. Thiam ve Ramazan içeride. Geriden Kemen'in de desteği var Mane. Mane ortaya döndü. Gol pozisyonu Ramazan. Kale boş Ramazan. Ramazan dokunamıyor istediği gibi. Ondan seken top out. Ve maç bitti sevgili seyirciler. 90 dakika tamamlanıyor. Kayseri'de kazanan yok.